Sevgili öğrenciler merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuz ikinci sınıf matematik kitabının iki yüz yirmi altı, iki yüz yirmi dokuz, iki yüz otuz üç ve iki yüz otuz dördüncü sayfalarındaki alıştırmalar ve sıra sizde etkinliklerin cevaplarını yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, beğenebilirsiniz videoları ve WhatsApp'ta bu videoları arkadaşlarınızla paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Tabloyu inceleyiniz, boş bırakılan yerleri örnekteki gibi doldurunuz. Ürünler verilmiş ve burada paraları verilmiş. Bunların kaç para tuttuğunu bizim buraya yazmamız isteniyor. Birincide baktığımızda elli ile yirmi beş, yetmiş beş kuruş yapar. Buraya yazılmış. Simide bakalım. elli, yirmi beş, on ve beş var. Hepsini toplayacağız. elli, yetmiş beş, seksen beş, beş kuruş da burada var. Ne yapar? doksan kuruş yapar. Kitabın fiyatına baktığımızda bir beş lira var, bir lira var. altı T L yapar. Kalemin fiyatı bir, bir, iki T L yapar. E, şemsiyenin fiyatına bakalım. on, on bir, on iki yapar. on iki T L tutar. Yukarıdaki paraların toplam değeri kaçtır? elli, yetmiş, yetmiş beş, yetmiş altı. O zaman buraya ne diyeceğiz? yetmiş altı T L diyeceğiz. Bunu yazalım. Kuruş mu T L mi diye. Aşağıdaki noktalı yerleri uygun şekilde doldurunuz. dört tane yirmi beş kuruş bir T L eder. iki tane elli kuruş bir T L eder. on tane on kuruş, on tane on yüz yapar biliyorsunuz. O da bir T L'ye eşittir. Hepsi bir T L değerindeymiş bunların. Yukarıdaki ürünlerin fiyatlarını karşılaştırınız. Noktalı yerleri uygun sözcüklerle tamamlayınız. Gömlek elbiseden gömleğe bakalım. otuz T L, elbise yirmi T L. E, arasında on T L fark var. Elbiseden o zaman ne diyeceğiz? on T L pahalıdır ya da on T L fazladır diyebiliriz. Biz pahalıdır diye yazalım. Pantolon elbiseden pantolon yirmi beş, elbise yirmi. Ne kadar pahalıdır? beş T L pahalıdır. Pantolon elbiseden beş T L pahalıdır. Gömlek pantolondan gömleğe bakalım. otuz T L, pantolon yirmi beş T L. O da nedir? beş T L pahalıdır yine. beş T L pahalıdır şeklinde yazacağız. En pahalı ürün gömlek. O zaman gömlektir diye yazalım. Gömlektir nokta. En ucuz ürün ise nedir? Elbisedir. Elbisedir diye yazalım. Aşağıdaki ürünlerden hangisinin fiyatı en düşüktür? Şimdi bakarsak doksan, yetmiş beş, altmış var. Birimlerine bakmamız lazım. Hepsi kuruş. Eğer biri T L olsaydı farklı bir sonuç ortaya çıkardı. Bize ne sormuş? En düşük olanı sormuş. altmış bunların içerisindeki en düşük miktardır. Dolayısıyla C şıkkı en düşüktür. Aşağıdaki ürünlerden hangisinin fiyatı en yüksektir? Hepsi Türk lirası olduğuna göre en büyük sayı hangisi ise odur. yedi T L e, muz en büyük, yani en yüksek fiyata sahiptir.
Deniz'in kumbarasında iki tane yirmi T L, bir tane on T L ve üç tane beş T L vardır. Deniz'in kumbarasında toplam kaç T L vardır? Şimdi şöyle yapalım. iki T L, iki tane yirmi T L ne yapar? kırk T L yapar. Bir tane on T L varmış. Altına yazalım on T L. üç tane beş T L varmış. üç tane beş T L kaç yapar? E, şöyle yapabilirsiniz isterseniz. beş çarpı üç diyelim. beş kere üç on beş T L yapar. Onu da yazalım altına. Toplam işlemini gerçekleştirelim. Çünkü toplam kaç T L vardır diyor. sıfır sıfır beş yapar. dört bir daha beş, bir daha altı yapar. Şunun yanına da T L diye yazalım. Sonucumuz nedir? altmış beş T L vardır kumbarasında. Bayramda annem yirmi iki T L, babam otuz T L, teyzem on beş T L harçlık verdi. Toplam kaç T L harçlık topladım? Ne yapacağız? Hepsini bunların alt alta yazıp toplayabiliriz. Yan yana da yazabilirsiniz. yirmi iki, otuz ve on beş. Toplam işlemini gerçekleştirirsek iki, sıfır, beş daha yedi, iki, üç daha beş, bir daha altı ne oldu? altmış yedi T L harçlık toplamış bayramda. Duru'nun Emre'den kaç kuruş fazla parası vardır? Emre'nin kumbarası ve Duru'nun kumbarası görüyorsunuz. Şimdi Emre'nin kumbarasında ne kadar varmış? Önce ona bakalım. yirmi beş, elli, altmış kuruşu varmış. Duru'nun kumbarasında ise elli, yetmiş beş, seksen beş kuruşu varmış. Şimdi bize neyi soruyor? Ee, Duru'nun Emre'den kaç kuruş fazla parası vardır diyor. Duru'nun seksen beş, Emre'nin altmış ise seksen beşten altmışı çıkararak biz bunu bulabiliriz. seksen beş ve altmış alt alta yazalım. beşten sıfır çıktı beş, sekizden altı çıktı iki. Ne kadar fazla parası varmış? yirmi beş kuruş fazla parası varmış. Yandaki ürünlerden birer tane alan Yiğit yetmiş T L veriyor. Kaç lira para üstü alır? Birer tane aldığına göre bunların ikisini toplayabiliriz. kırk ve yirmiyi alt alta yazıp toplayalım. sıfır sıfır daha sıfır, dört iki daha altı. altmış T L ürünlerin fiyatı. yetmiş lira vermiş, ne kadar para üstü alacağını soruyor bize. O zaman yetmişi üste yazabiliriz. yetmişten altmışı çıkaracağız çünkü. yetmiş, altmış, e, sıfırdan sıfır çıktı sıfır, yediden altı çıktı bir. Ne kadar para üstü alır? on T L para üstü alır Yiğit. Doruk Eylül ayında otuz iki T L, Ekim ayında otuz beş T L ve Kasım ayında otuz T L biriktiriyor. Doruk üç ayda toplam kaç T L biriktirmiştir? Şimdi ne yapacağız? üç ayın toplamını alacağız. Ne kadar biriktirdiğini anlayacağız. O zaman önce otuz iki yazalım. Altına otuz beş yazalım. Altına otuz yazalım. Toplarsak iki beş daha yedi, sıfırın etkisi yoktur. üç üç daha altı, üç daha dokuz, doksan yedi T L ne yapmış? Biriktirmiş üç ayda.
Aşağıdaki paralardan hangisinin değeri diğerlerinden daha fazladır? Şimdi direkt sayılara bakarsak burada aldanırız. Çünkü Türk lirası ve kuruş şeklinde ayrı ayrı vermiş. Şimdi Türk lirası zaten kuruşlardan e, otomatikmen fazladır. O zaman doğru cevabımız A şıkkıdır. Şimdi yirmi elliden küçüktür ama o kuruş, bu Türk lirası, dikkat edelim. Ürünlerin fiyatlarına göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? En pahalı ürün yüzüktür. Bakalım yüz T L, yetmiş beş T L, doksan T L. Hepsi T L olduğuna göre yüzük yüz T L, yüz hepsinden büyük olduğuna göre doğru cevap A şıkkıdır. Diğerlerine bakmaya gerek yok. Melisa seksen Türk lirasının kırk beş Türk lirası ile kardeşine hediye aldı. Kalan parasının yirmi Türk lirasını kumbarasına koydu. Melisa'nın geriye kaç T L'si kaldı? Şimdi önce kırk beş ve yirmiyi toplayalım. Kumbaraya koyduğu para ve hediye için ayırdığı paranın ne kadar olduğunu bulmak için kırk beş ve yirmiyi yazalım alt alta ve toplayalım. beş sıfır daha beş yapar, dört iki daha altı yapar. Şimdi altmış beş T L kumbarasına koyduğu ve harcama yaptığı para. seksen T L'si varmış. Ne kadar kaldığını soruyor bize. O zaman seksenden altmış beşi çıkarırsak biz ne kadar kaldığını bulabiliriz. seksen ve altmış beşi alt alta yazıp çıkarma işlemimizi gerçekleştirelim. sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik. Burası yedi oldu. Burası on oldu. ondan beş çıktı. beş kalır. yediden altı çıktı. bir kalır. Ne kadar parası kalmış? on beş Türk lirası kalmış. Ebru fiyatı altmış sekiz T L olan elbiseyi satın almak istiyor. Ebru'nun elli altı T L'si vardır. Ebru'nun kaç T L'ye daha ihtiyacı vardır? Elbisenin fiyatı altmış sekiz T L ise ve Ebru'nun elli altı T L'si varsa aradaki farkı bularak biz ne kadar paraya ihtiyacı olduğunu bulabiliriz. O zaman ne yapacağız? Çıkarma işlemi fark dediğine göre elli sekizden elli altıyı çıkaracağız. sekizden altı çıktı iki, altıdan beş çıktı bir. Ne kadar paraya ihtiyacı varmış? on iki Türk lirasına ihtiyacı varmış. Doğru cevap A şıkkı.